Hah, Serkan.
Onur amca.
Can nerede?
Müdürün odasında seni bekliyorlardı.
Ne oldu ki? Ne yapmış Can?
Şu giden çocuğu gördün mü Onur amca? Onu Can yaptı. Gerçi hak etmişti ama.
Bu tutum sana hiç yakışmadı Can. Ne ben ne diğer öğretmenlerin.
Müdür bey.
Hoş geldiniz Onur Bey. Buyurun oturun.
Evet müdür bey, sizi dinliyorum.
Sonuç olarak Onur Bey, biz hiçbir öğrencimizin hangi sebeple olursa olsun bir arkadaşını darp edip yaralamasına göz yumamayız. Bu Can gibi çok başarılı ve hepimizin göz bebeği bir öğrenci olsa bile.
Ama isteyerek olmadı ki. Kendisi başlattı.
Ama sen çıkardın onu dışarıya sınıftan, değil mi? Yani böyle kavgaya davet eder gibi. Doğru mu?
Evet, doğru.
Ben anlayacağımı anladım müdür bey.
Bu yüzden Can büyük bir ceza alacak. Yani bunu sizin de bilmenizi istedim.
Oğlum yapması gerekeni yapmış.
Nasıl yani, anlamadım.
Babasına, ailesine, onuruna sahip çıkmış. Bir insanın hayatta bu saydıklarından değerli başka neyi olabilir ki? Bakın, biri aynı hakaretleri bana etse, emin olun ben de Can'ın yaptığı gibi yapardım.
Ama Onur Bey.
İstediğiniz cezayı verin Can'a. Umurumda değil. Ben oğlumla gurur duyuyorum. Hadi Can, gidiyoruz oğlum. Ha, son bir şey daha. Zengin olmak, şımarık ve küstah olmak demek değildir. O çok yoğun işlerinizden kafanızı kaldırıp bir ara bunu da öğretin o öğrencilerinize. Hadi oğlum. Yetiştin ha Ali.
Evet efendim, buyurun.
Ne oldu benim araba?
Rapor tutturup servise bıraktırdım efendim.
İyi, hadi bakalım. Üzme kendini. Olur böyle şeyler hayatta bazen.
Baba,
Efendim oğlum.
iyi ki benim babamsın.
Sen de iyi ki benim oğlumsun. Yavrum benim.
Dede, müdürle bir konuşması vardı. Ben tam Azer yemeği beklerken...
Biliyorum, anlattı.
Bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Arkamda böyle babam olduğu için.
Evet, çok şanslısın Can Can. Ama gene de keşke bütün bunları yapmasaydın da böyle olmasaydı.
Ayrıca bir hafta okuldan uzaklaşmak, bir hafta tatil yapmak manasına gelmiyor küçük bey. Her gün arkadaşlar aranacak, ödevler alınacak ve çalışılacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.